Merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün smok infinix 2 pod mod incelemesi yapacağım sizlere. Bu pod mod rakiplerine göre çok daha estetik bir tasarıma ve uzun bir kartuş ömrüne sahip olduğu için çokça tercih edilen ve ülkemizde de çok popüler olarak kullanılan modlardan biridir, podlardan biridir. Pod'un öncelikle görünüş hakkında konuşmam gerekirse elimdeki biraz kullanılmış bir cihaz olduğu için üzerinde bazı çizikler mevcut ama özellikle gri rengi için konuşursam çizikleri çokça gösteren bir renk olarak tasarlanmış ama cihazın kırmızı ve mavi renkleri, kırmızı, mavi ve siyah renkleri çok daha güzel bir görüntüye sahip. Smok kalite olarak diğer markalara göre çok daha kaliteli ürünler üretmektedir. Kasasının sağlamlığı, ağırlığı, tokluğu gayet güzeldir. Yine kullanım tecrübelerinden bahsetmem gerekirse bu podla ilgili size söyleyebileceğim şey tasarımının diğer podlardan çok daha güzel olduğudur. Malzeme kalitesi olarak da kaliteli bir malzemeden üretildiğini söyleyebilirim. Kanalımda daha önceden de incelemesini yapmış olduğum iki tane daha pod incelemesi var. Daha fazlası da gelecek. Benim incelemelerimle kıyasladığım zaman diğer podlarla kıyasladığımda şarj ömrü olarak bir tık daha geride kaldığını söyleyebilirim. Teknik özelliklerinden bahsetmek gerekirse 450 mAh bir batarya kapasitesine sahip. Bunu takip ederek kartuşundan bahsetmek gerekirse 2 milimlik bir kartuş kapasitesine sahip. Teknik özelliklerinin batarya ve kartuş kısmından konuşmak gerekirse bataryası bir günü idare edebilecek düzeyde diyebilirim. Kartuş ise bir günü rahatça çıkarabilir. Hatta ikinci günün yarısına kadar içebileceğiniz yeterliliğe sahiptir. Cihaz kutusundan bu şekilde gelmekte. Yanında da 2 adet kartuşla beraber gelmektedir. Arkadaşlar, cihaz hakkında dürüst konuşmak gerekirse bu cihazın batarya ömrü akranlarına göre yetersiz. Nasıl yetersiz? Mesela bir önceki incelemesini yapmış olduğum Uwell Caliburn Pod'la neredeyse aynı görüntülere sahipler. Şöyle kıyaslamak gerekirse ikisi de boyut olarak neredeyse aynı. Kartuştan dolayı kaynaklanan 1 milimlik kadar bir boşluk var. Kalınlık olarak konuşmak gerekirse şöyle ki ikisi de birebir aynı. Genişlik olarak konuşmak gerekirse ikisi de birebir aynı. Buradaki tek fark ne? Uwell Caliburn çok daha keskin, böyle nasıl diyeyim, çok daha küt çizgiler kullanmışken smok infinix 2 rakibine göre çok daha üçgensel bir yapı kullanarak görüntü olarak bir tık daha öne geçmeyi başarmış. Ağırlık olarak bakarsak neredeyse aynı ağırlıkta olduklarını söyleyebilirim. Teknik verilerini tam olarak bilmiyorum. Ben elde yarattığı hissiyattan bahsediyorum. Çünkü ikisini de kullandım. Uzun süre kullandım. Şu an Uwell Caliburn kullanıyorum. Daha öncesinde geçmiş zamanda smok infinix 2 kullandım. İkisinin de ağırlıklarına baktığım zaman aynı olduğunu söyleyebilirim.
O ses neydi? İnşallah odamda armadillo yoktur. Neyse. <clears throat> Şu an cihazda Vaporesso marka Raspberry likit kullanılmakta. 35 mg salt likit. Lütfen bana yorumlarda hani hangi likiti tavsiye ediyorsun ya da işte şu kablo gözükmüyordur inşallah. Bir dakika. Hangi likiti tavsiye ediyorsun, hangi siteden alışveriş yapıyorsun gibi sorular lütfen sormayın. Çünkü ben herhangi bir siteyi tavsiye etmiyorum. Herhangi bir şekilde bir yerden anlaşmam ya da bir yerden ticaretim yok. Kendim o an hoşuma giden siteden, ucuz gelen ya da kaliteli olduğunu düşündüğüm siteden alışveriş yapıyorum. Bu siteler çoğunlukla değişiyor ve internetteki çoğu siteden alışveriş yaptım. Hepsiyle ilgili de olumlu şey. Telsizden geliyor. Odamda telsiz vardı. Telsizden geldi ses. Neyse. Telsizle siz mi oynuyorsunuz lan? Telsizden ses geliyor. Kapat şunu. Telsizim açıkmış benim.
Tuşa basmadıydım ki.
Oğlum benimki açık kalmış. Kapatın şunu.
Ben açtım da koydum oraya zaten.
Ne zaman?
<laughs> Aldım gittim açtım getirdim oraya.
Oğlum videoda neler yaşandı burada sen biliyor musun?
<laughs> Onun için koydum oğlum zaten troll olsun.
Oğlum videoda var ya böyle kafayı yiyordum ya. Arkadan ses geliyor. Bir de armadillo sesi gibi diye bir ses geldi başta.
Benim sesim.
<laughs> Senin sesin.
<laughs> Ben açtım.
Neyse buraları video koyacağım ben ya.
He? Koyabilirsin ya.
Çok, çok eğlenceli şeyler oldu.
Neyse kapatayım da ya da dur.
Kapat şunu, şarjını bitirdim.
Ensar'la konuşuruz götür.
Oğlum ya ses yapmayın, video çekiyorum.
<laughs> Tamam tamam hadi.
Allah Allah. Odaya armadillo girdi sandım. Yemin ederim kafayı yiyordum ya.
Hadi kolay gelsin.
Kapıyı kapa. Ne diyordum ben acaba? Bu cihazın olumlu yanlarına gelirsek cihaz çok güzel bir duman performansına sahip. Çünkü çekim sırasında yani hava kanallarını o kadar güzel yapmışlar ki çekim sırasında böyle çok yavaş bir çekim oldu. Tam bir sigara çekimi. Yani tam sigarayı bırakma cihazı aslında bu. Çünkü eline aldığında zaten şöyle bir şu denge var, şöyle, şöyle yokmuş gibi sigara gibi tuttun.
Çektin. Sigara gibi böyle çok ağır geliyor. Sanki böyle filtreden, sigaranın filtresinden geçiyormuş gibi tütünlerden böyle hava yavaş yavaş geçiyor. Ağzında geliyor duman. Çekiyorsun, veriyorsun. Çok tadında, çok bir sigara içimi varmış gibi. Bu yüzden bu cihazı ben sigarayı bırakacak arkadaşlarıma özellikle tavsiye ediyorum. Yeni başlayanlar için de çok iyi bir cihaz. Çünkü Smok kalite olarak diğer markalara göre biraz daha sağlam yapıyor cihazlarını açıkçası. Smok markası gerçekten güzel bir markadır. Ama bu cihazın kötü yanlarından da bahsetmeden edemeyiz. Bu cihazın Smok Infinix 1'de de olan problemi 2'de de devam ediyor. Şöyle göstermem gerekirse, ışığı biraz değiştireceğim şimdi. Şöyle göstermem gerekirse içi çok fazla likit akıtıyor. İnşallah şu an videoda gözüküyordur. Gözükmüyorsa ben ek olarak fotoğraf olarak yüklerim. Likit kartuştan çok fazla içine akıyor. Yani bu kullanım esnasında açıkça söylemem gerekirse günde 3-4 defa temizlemenizi gerektiriyor. Çünkü baya baya bu elektronik devreleri ıslanıyor. Bu ıslanma rahatsız edici şeyler bunlar. Çekim sırasında da şu ses çıkmasına sebep oluyor. Bir saniye. Yani videoda duyuldu mu bilmiyorum ama fokur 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 böyle o içindeki likitten dolayı işte çekim sırasında hava likitlerin içinden geçiyor. Fokur fokur enteresan sesler çıkarıyor. Bu kesinlikle yani bu cihazın bozuk olmasıyla ya da kötü olmasıyla alakalı bir şey değil. Her cihazda yaşanabilir. Cihazınızı temiz tutmadığınız sürece yaşanabilir. Mesela bu cihaz bugün 2 defa temizlendi ve sızdırma bayağı, hatta videoda gözüktüyse şu an döküldü. Hani şurada gözüktüğü gibi çok fazla, inşallah gözüküyordur da, çok fazla likit varken mesela oval kaliburun 3 gündür falan temizlenmedi ve sıfır. Dibi biraz terlemiş ama sıvı birikmesi yok. Cihazın bu tarafında ise hiç yok. Ama Infinix 2'ye eğer elimi değersem büyük ihtimal elim sırılsıklam olacaktır. Bu kötü bir şey. İstenilen bir şey değil. Bu arada cihaz micro USB şarja sahip. Yani yarım saat 40 dakika gibi bir sürede full şarja ulaşabiliyor. Ulaştığında bir günü geçirebileceğiniz kadar bir şarjınız olmuş oluyor. Aynı zamanda bu cihaz 2 milimlik kartuş kapasitesiyle gayet yeterli, bir günü rahat rahat geçirebileceğiniz bir likit kapasitesine sahip. Yani sabah 10'da uyandığınızda bu cihazı çıkardınız, gün boyu kullandınız. Yani normalden de fazla bir kullanım sergileyin ya da normal sergileyin. Yaklaşık gece 12, 10, 10-12 sularında, yani 12 saat kadar bir kullanımdan, 12-13 saat kadar bir kullanımdan sonra cihazınızın şarjı bitecektir. Cihazınızın likit kapasitesi yaklaşık daha 0,5 Milimlik bir likit kalsa da içinde, yani yarının altına indiğinde, çeyrek kadar içtiğinizde şarjı bitmiş oluyor. Yani ikisi orantılı bitmiyor asla. Likit bitmiyor, şarj bitiyor. Bu yüzden kullanımınız yarıda kalıyor. Şarj etmek zorunda kalıyorsunuz. Ama yaklaşık yani bir insanın bir gününü yaklaşık olarak çıkarabildiğini söyleyebilirim. Gündelik hayattan örnek vermemin sebebi çünkü teknik veriler o kadar fazla kafa karıştırıcı olabiliyor ki mesela şu cihaz 520 mAh 1,5 gün şarjı dayanıyor. Bu cihaz 450 mAh, aralarında 70 mAh'lik bir fark var ama bu cihaz bir günü bile çıkaramıyor mesela. Yani bu yüzden özellikle günlük kullanım tecrübelerinden bahsederek anlatmaya çalışıyorum. Satın almak isteyen arkadaşlar daha net bir veriye sahip olsun diye. Cihazın herhangi bir tuşu bulunmamakta. Benim Uwell Caliburn Pod incelememin altında yorum olarak şu söylenmişti. Kardeşim ben tuş sevmiyorum. Bu cihaz hem nefes sensörlü hem de tuşlu. Ben neden cihazımı kapatıp açmak zorunda kalayım? Cebimden çıkarıp direkt çekmek istiyorum denmişti. Haklı bir sebep. Kimisi böyle sever. Ben mesela cihazımı kapatmayı seven bir insanımdır. Kapatıp açmak benim kontrolümde olsun isterim. Ama kimisi de böyle seviyor. Bu cihazın da bunu sevenler için en büyük artısı bu. Nasıl söyleyeyim? Cebinize koydunuz. Cebinizden çıkardınız, çektiniz. Herhangi bir kapatıp açma fonksiyonu yok. Cebinizdeyken çalışmaz çünkü nefes sensörü sadece siz çektiğinizde yanmaya başlar. Yani ateşleme mekanizması sizin nefes çekmenizle beraber çalışır. Nefes çekmeyi bıraktığınızda durur. Bununla ilgili herhangi bir açıp kapama ya da tuşla power tuşu bulunmadığı için cihazın tek ateşlenmesi sizin nefesinize bağlıdır. Yani cebinize koydunuz, kapalı mekana girdiniz. Kapalı mekandan çıktınız, cebinizden çıkardınız, içtiniz. Cihaz çalışırken bir tane LED göstergesi var. Cihazın bütün bilgilenmesi bu LED göstergeden yapılmaktadır. Mesela cihaz şu an aktif modda değil çünkü takılı bir kartuş yok. Cihaz kartuşu algıladığında beyaz bir ışık yanıp söner. Bu beyaz ışık kartuşu algıladı demektir. Siz çekerken cihazın şarj durumuna göre LED gösterge yanar. Mesela şu an sarı yanmakta. Ben bu göstergelerin ne olduğunu size ifade edeyim. Cihaz 3 farklı renkte yanıyor. Koyu yeşil, sarımsı yeşil, sarı gibi daha çok, kırmızı. Bu şu demek, şarjınız %70'ten daha fazlaysa yeşil yanar. Şarjınız %30 ile %70 arasındaysa sarı yanar. Şarjınız %30'un altındaysa kırmızı yanar. Kırmızı yandıktan sonra şarjınız bitene kadar içmeye devam edebilirsiniz. Kırmızı yanarken %30'dan %0'a düştüyse, yani artık şarjınız kalmadıysa cihaz LED göstergesinde beyaz yanıp sönmeye başlar. Bu artık şarjım bitiyor, beni içmeyi kes demektir. Daha da devam ederseniz beyaz yanıp söner, söner ve en sonunda kapanır. Daha sonrasında cihazınızın pili kalmamış olur, şarj etmeniz gerekir.
Güzel cihaz. Harbi güzel cihaz. Duman performansını beğeniyorum. Aromayı çok böyle mesela bazı cihazlar çok havayla karışık verdiği zaman, yani nasıl diyeyim, hava kanalları çok geniş, salt likit içiyorsun, havayla karışık geliyor. Ne oluyor? Normal embase likitmiş gibi bir tad gelmeye başlıyor. Bu böyle daha hava kanalı küçük cihazlar, işte UL Caliburn ve smok infinix o yüzden çok hoşuma gidiyorlar. Çok daha aromalı bir tad veriyor ve işte sigara çekimi dediğimiz mevzuyu size yaşatıyor. Diğer videolarımı izlerseniz zaten sıkça bahsetmiş olduğum bir konu var. Bu da kartuşun fiyatı. Kartuş fiyatı neden önemli? Çünkü özellikle sigarayı bırakmak isteyenler, sigarayı bırakmak isteyenlerin bir kesimi artık sigara fiyatlarının çok pahalı olmasından kaynaklıdır. Yani biz de elektronik sigaraya geçerken ne kadar çok kar edebilsek diye yani insanlar bunu düşünür hale geldi artık. Bu cihazın da güzel yanlarından biri bu. Kartuş fiyatı. Kartuş yaklaşık 1,5 aylık bir kullanım sergilerken yaklaşık olarak fiyatı şu an günümüzde 3 tanesi 120 liraya satılmakta. Günümüzde alışık olduğumuz pod cihazlarda genelde ya üst plastik kısım çıkar, üstten bir dolum yaparsınız ya da çıkar alttan bir plastik kaldırıp dolum yaparsınız. Bu cihazda ise değişik bir mühendislik izlenmiş ve cihaz yandan likit dolumu yapılır halde üretilmiş. Cihazın üstünde görmüş olduğunuz şuradaki siyah odaklamıştır inşallah. Siyah plastiği kaldırıp dolumu oradan yapıp plastiği geri kapatıyorsunuz. Zaten büyük ihtimal bu kadar sızdırmasının sebebi de bu. Çünkü plastik yani sonuçta orada açılır kapanır kapağı plastik bir kat koruduğundan dolayı daha çok sızdırma yapıyor. Ama dolum olarak bir zorluk yaşattığını söyleyemem. Üstten kolayca dolum yapabiliyorsunuz. Smok infinix 2. Güzel cihaz.